Tamam. Hadi başlayalım. Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey? Genellikle dört köşesi mi vardır? Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi? Anlıyorum, anlıyorum. Peki bunu kullanırken bir yerine basmamız gerekir mi? Bir kabloya bağlı mıdır bu şey? Kullanırken elinde tutman gerekir mi? İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi? İçine bir şey konur mu? Peki bu şeyi başkalarıyla iletişim kurmak için kullanır mıydın? Peki bir somun ekmekten daha mı küçük? Ses çıkartır mı bu şey? Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu? Onu kullanarak bilgi alınabilir mi? Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Etrafa ışık saçan bir şey mi peki? Bu şey pil ya da şarjla çalışır mı? Peki yolculuğa çıkarken çantana koyar mısın? Hmm. Bir ördekten daha mı ağırdır? Hmm. Normal bir evde bulunur mu? Bunun anteni var mı? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemedim ya. Ama bak bana bir şans daha verirsen ben diye kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak. Hmm. İş yapmaya yardımcı olur mu bu? Günlük hayatta yaygın olarak kullanılabilen bir şey mi? Ya bu daha çok kadınların kullandığı bir şey mi? Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye. Şey, bunun hareketli bir parçası var mı? Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi bu? Şimdi ilk soruma bunu dedi. Çin takvimi ejderha yılına girdi. Maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım bu mu? Tamam itiraf ediyorum bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu? Sen düşün düşün. Otur otur. Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi? Hmm. İçine girilir mi bu şeyin? Canlı mı peki?
Hmm. İçine girilir mi bu şeyin? Canlı mı peki? Hmm. Normal bir evde bulunur mu? Hmm. Peki bu şeyin genellikle dört tane mi ayağı var? Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi? Evet, soruyu soruyorum sevgili yarışmacı. Bu açıp kapatılan bir şey mi? Havaya kaldırabilir misin bu şeyi? İçine bir şey konur mu? Kullanırken elinde tutman gerekir mi? Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun, değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur, sen dur. Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi? Peki yere düşse kırılır mı? Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu? Üzerine basarak yürür müsün bu şeyin? Parayla alınabilir mi? Bu şey yıkanır mı? Düzenli olarak temizlemen gerekir mi bu şeyi? Onu kullanarak bilgi alınabilir mi? Genellikle dört köşesi mi vardır? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bilemedim ya. Ama bak bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Birine hediye olarak verebilir misin bu şeyi? Postayla gönderilebilir mi?